Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ilk defa telefonum oldu ve bu telefonun açılışını yapacağız. Şöyle bakın. Redmi dokuz, Xiaomi Redmi dokuz diye. Ben bunun şu ambalajını açtım uzun sürmesin diye. Şimdi şurasını açıyorum. Çok heyecanlıyım. İlk defa çünkü. İlk şöyle bir bölüm çıkıyor. Burada onun belgeleri var. Burada dursun. Burada böyle bir şey var. Aa, kendi özel kılıfı çıktı. Güzel. Güzelmiş, şeffaf. Ben yine de yeni böyle daha güzel bir şeyler alırım. Telefonumuz burada. Onu en son açmak istiyorum. Burada onun zırvası falan kağıtlar var. Onları da şuraya koyayım ben. Burada böyle bir şey var. Bu herhalde araya koymak için. Şarj aleti var. Aa, şuradan çık. Hı. Şuraya koyayım yerine. Bunu saklayacağım kutusunu falan. Ih, çıkmadı. Bu da onun ambalaj şeyi. Bu da onun şeyi zaten. Hemen açıldı. Ben bunu hemen bir takayım. Belki şarjı yoktur. Umarım şarjı vardır. Hemen size göstermek istiyorum. Ama kesin onun bir şeyleri çıkacaktır. Parmak izi falan. Çünkü burada sanki parmak izi yeri var gibi gördüm. Bunu da buraya koyayım. Kutumuzu kaldırayım. İşte telefonumuz burada. Şuradan açılıyor da. Bir dakika. Bu arada ekranı çok güzelmiş. Ay ne kadar da güzel. Şuradan şimdi bunun işlemleri olacak. Şarjına bakalım. Bakalım açılacak mı? Biraz şöyle zorlamak gerekiyor sanırım. Şu anda hala açılmadı. Biraz şöyle bastırıyorum. Bir de bu kendi ekranı veriyormuş. Umarım güzel bir şey çıkar. Kamerayı şöyle Redmi'nin şeyi çıktı, Android. Güzel cidden. Umarım güzel bir ekran verir. Birazdan ekranını göreceğiz. Şu kılıfı takayım bu sırada. Bu yeni kılıflar da çok zor takılıyor.
Aa, açıldı. Şarj yüzde doksan beş veriyor. Şurayı bir tıkayım. Bu arada arkadaşlar ekranı çok sevimli. Pandalı. Bakın. Çok güzel. Şimdi bunun işlemleri mi gerekecek? Hmm, işlem gerekiyor. Ben işlemleri halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben bütün işlemlerini hallettim. Bu parmak izi şuradan parmak izi okutuyoruz. Deseni var. Onu hallettim, bütün şifreleri. Öyle. Oyunları vardı birkaç tane. Ben hiçbirini sevmedim. Onları sildim. Oturum açtım. Oturum açtım. Ve güncellemeler var. Birkaç tane. Onları da halledeceğim. Netflix. Yo, onun güncellenmesi gerekmiyormuş. Netflix kendi açılıyor. Netflix televizyona mı bağlamak gerekiyor? Tamam, bunu televizyona bağlarız. Ben şimdi bütün size bu şeyi göstereyim. Telefon içinde olanları. Galeri var. Şöyle iki sayfa. Ses bölümü böyle. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Şurada bir alarm bölümü var. Ee, müzik bölümü, temizleme. Bir de ekran şeyi var. Temalar. Ben şu anda değiştirmek istemiyorum çünkü çok sevimli. Şöyle ekranlar var. Hı. Ee, ayarlar bölümü var. Oradan şifreyi değiştirebiliyoruz. Bakalım orada neler varmış. Telefon hakkında sistem uygulamaları güncelleme, güvenlik durumu falan. Ama buna sim kartı gerekiyor. Sim kartı da hemen takarım. Burada kendi verdiği uygulamalar da var. Ben bir tane uygulama yükledim bu arada. Böyle Bigo Live diye bir uygulama verdim. Mi Community diye bir tane çok, adı çok saçma bir tane uygulama falan. Öyle birkaç uygulama verdi. Bir de bunda üstte kaydırılmıyor. Böyle yanlı. Üstte kaydırınca e, ekranı ya siyah ya da beyaz yapma özelliği geliyor. Ama bizde panda var. Tarih falan veriyor her telefonda olduğu gibi. Google'ı var. Bakın buraya böyle basınca bunda bir şey çıkıyor.
yediye alarm kurulmuş. Bu arada bunun alarmlarını öğrendim. Nereden kurulduğunu. Onu da şans eseri öğrendim. Şuraya tıklıyoruz saate. Oradan hemen yanlış yere tıklamışız. Tarihe tıklamışım. Tam saatin üstüne tıklıyoruz. Bakın alarmlar bölümü burada. yedi, altı alarmı yedi. Pazartesi, cuma, günlük, cumartesi, pazar. Günlük altıda uyanıyormuşum. Evet doğru, günlük altıda uyanıyorum. Ee, pazartesi, cuma yedi. Evet. Nereden biliyorsa? Yok, pazartesi, cuma yedi. Ha, evet. Hmm, cumartesi, pazar sekiz. Ee, böyle saniyeli saat var. Tam saniye, şu saniye, şu dakika, şu da saat. Kronometre var. Başlattım. Böyle. Hmm. Başka böyle ay sesi ne kadar güzel. Şey var. Hmm. Alarm gibi bir şey saat. Aa, bunun ne kadar değişik şeyleri varmış. Şu anda görünmüyor ışıktan maalesef. Hmm. Aramaları ben birkaç kişi kaydettim. Annem, babamı, bir de Ecem'i. Hmm. Başka neleri var bakalım. Kamera var, fotoğraf, arama, mesajlaşma, güvenlik, temizleyici. Bakın. Aa, bu kendi şey veriyor. Zoom veriyor. Neyse şöyle yapalım. Telefon daha iyi görünüyor. Arkası şöyle. Bunun bir tane ekran videosu da gelir yakında. Neler var neler yok içinde. Böyle klasörler var. Hava durumu bakalım. Ankara, evet. kırk yedi diyor. Bugün bulutlu. on sekiz derece ya da on derece diyor. Yarın yağmurluymuş Ankara'dan izleyenlere. on yedi ya da on bir derece. Pazar yağmurlu. yirmi, on üç, yirmi derece bir de on üç derece. Evet.
Arkadaşlar sizin istediğiniz bir telefon varsa yorumlara yazabilirsiniz. İstediğim telefonu söyleyeceğim ve bunu nasıl elde edebileceğinizi. Ben iPhone on bir Pro Max istiyorum. Ee, onu nasıl elde edebilirsiniz? O bende olmayacak ama ben yine de onu hallederim. Şey yapabilirsiniz, çıktı alabilirsiniz iPhone. Kamerayı kesip yapıştırırsınız. Bir de kılıf alırsınız. Buraya da iPhone'un logosunu yapıştırıp buraya da iPhone'un şeyleri yazıyor. Bakın bunda da Redmi'nin yazıyor şöyle. Burada iPhone on bir ya da on iki Pro Max falan yazıyor. Yani güzel. Böyle telefon güzel. Şarj durumu çok güzel. Çünkü bir arkadaşım da daha bundan vardı ve e, o bana söylemişti. Belki ben çünkü ona sormuştum e, telefonu. Onda yirmi dokuz şarj çıkmış. Bende doksan beş çıktı. İlerletmişler. Bir de eskiden kulaklık çıkardı. Kulaklık çıkmadı. Bir de bunun grisi ve moru varmış. Bence en iyi rengi gri. Ama e, sonuçta kılıf alınır değil mi? Bu şeffaf kılıf ama güzel. Böyle şeyler var. Notları çıktı. Bunun arkasında birkaç not vardı. Bu nerede? Burada mı? Yok. Bunun arkasında mı? Hiçbir şey görünmüyor ki. Burada değil sanırım. Xiaomi bu arada Çin'de yapılmış. Ee, ama Çin marka değil ama Çin'de yapılmış. Redmi güzel ama. Ekranı şöyle güzel çıktı. Parmak izimle açabiliyorum. Şifre çıktı. Şuradan parmak izimiyle bazen açıyor. Kılıf yüzünden kılıf engelliyor. Açılsana bir de. Şu parmak mı? Anlamadım bir dakika. Kılıf engelliyor. Şöyleymiş. Hmm. Açıldı. Panda çok güzel. Hmm. Burada bu arada e, şu yana ay, şuradaki yana kaydırdığınızda böyle şeyler çıkıyor. E, klasörler diyor, yardımcı, ön belli, tercih, dosyalar falan. Önerilen burada oyunlar falan var. Hmm. Öyle oyun var. Çöp dosyaları, cihazınızı temizleme, virüs bulun ve kaldırın falan.
Hmm, popüler oyunlar var. Ben de bakıyorum neler var. Onun için sessiz kal. Haber var. Gazeteler var. Maç var. <laughs> Mesela telefon çok güzel. Ben sevdim. Ben Free Fire'ı yükledim. Free Fire'ı çok seviyorum. Among Us'u da yüklerim. Hmm. Mi video var. Ben onu anlamadım. Çünkü hiç video kaydetmedim. Benim de uykum geldi. Saat kaç? Çok uykum gelmedi ama saat geçmiş. on bir otuz altı. Buradan anlayabilirsiniz ama burada e, ekran şey ters yirmi üç. Burada otuz dokuz ama. Böyle. Bakalım, bir şey merak ettim. Yok, bunda öyle bir şey yok mu? Annemin telefonunda şuraya kaydırdığınızda fotoğraf çekebiliyorsunuz açmadan. Buraya kaydırdığınızda arama yapabiliyorsunuz ama arabada yine parmak izi işte, ama mesela bu güzel bir telefon. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın.